Şukurov ileriye çıktı savunmadan sağ tarafta. Cenk. Ters kanada uzun bir top ceza alanı içi. Savunma karşılıyor. Koray atak sürecek. Kaleciyle karşı karşıya. Juninho çıkardı. Gol şansı ve gol! Ahmet Arı attı. Karşıyaka derbide bir sıfır önde. dokuzuncu dakika Karşıyaka Ahmet Arı'nın attığı golle bir sıfır öne geçiyor. Mücadele golle başladı. dokuzuncu dakika. Kaleci Tolga Han yapabilecek çok fazla bir şey yok. Ahmet Arı bomboş pozisyonda topu ağlara göndermekte zorlanmıyor. Pozisyon bir kez daha ekranda. Uzak köşeye güzel bir pas. Juninho ondan önce savunma, sonrasında Juninho hareketlendi. Offside yok. İçeriye çıkardı Ahmet Arı bomboş ve topu ağlara gitti.
Sarı kart görmüştür.
Serbest vuruş kullanılacak. Ceza alanı içi oldukça hareketli. İşaret geldi. Orta. Kale sahası içine kafa vuruşu, top ağlara gitti. Gol geldi. Karşıyaka derbide farkı ikiye çıkarıyor. Savunmadan çıkan Ramazan Sal attı. Karşıyaka farkı ikiye çıkardı. Duran topta gelen gol, Karşıyaka rahatlıyor. Ramazan Sal'ın attığı golle. otuz üçüncü dakika. Ramazan Sal
Karşıyaka'nın golü elli beş numara Ramazan Sal.
Karşıyaka skoru iki sıfır yaptı derbide. Gol bir kez daha ekranlarda. Orta geldi. Ramazan'ın kafa vuruşu uzak direk. Top ağlara gitti. Onur Okan serbest vuruşu kullanan isim. Kaleci Tolgahan sadece bu golü izlemekle yetiniyor. Rakibinden sıyrılamadı, top Karşıyaka'da. Onur Okan bıraktı. Can Erdem kale karşısında Can. İki oyuncu savunmadan dönen top. Can Erdem gol şansı ve gol! Can Erdem attı. seksen yedinci dakika. Skor üç sıfır. Can Erdem'in golü Karşıyaka farkı üçe çıkarıyor. İşte pozisyon.
Juninho dokundu. Can Erdem tamamlayan isim. Bu golle farkı üçe çıkarıyor Karşıyaka. Farklı açılardan gol ekranlarda iki golü vardı. Bu sezonki üçüncü golüne böyle imza atıyor Can.